Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir arka plandan bambaşka bir video ile karşınızdayım. Beni eğer Snapchat'ten takip ediyorsanız geçen günlerde bir tarif paylaşmıştım. Çok basit bir tatlı tarifiydi. Fakat çok sevdiniz bunu ve Snapchat'teki videolar kısa süre sonra silindiği için ulaşamayanlar oldu ve benden bu videoyu çekmemi istediler. Bu arada Snapchat demişken Snapchat'ten beni takip etmek isterseniz kullanıcı adımı ekran üstüne yazıyor olacağım. Böyle günlük kısa videolar, fotoğraflar paylaşıyorum. Günlük yaptığım alışverişi, denediğim ürünleri genelde oradan da paylaşıyorum. Beni oradan da takip etmeyi unutmayın. Bu tatlı tarifi neden bu kadar ilgi gördü diyecek olursanız çünkü yapması çok kolay ve çok kısa sürede çok lezzetli ama aslında <laughs> çok kalorili bir tatlıya sahip oluyorsunuz. Bu arada şu an tabii ki mutfaktayım. Normalde mutfağa girmeyi hiç seven bir insan değilim. Yemek yapmayı hiç ama hiç sevmiyorum. Bu benim için bir istisna oldu açıkçası. Sizler için mutfağa girdim. Bu kolay tarifi sizlerle paylaşmaya hazırım. Bu aslında bence tam bir akşam kaçamağı. Böyle hani gece canınız tatlı çeker, evde çok fazla bir şey yoktur, elinizdekiler ne yapacağım diye düşünürsünüz. Tam o zamanlar için uygun bir tatlı. İsterseniz lafı daha fazla uzatmayayım ve tatlının tarifine geçelim. Bu kolay tarif için ilk olarak ihtiyacımız olan şey bir paket marshmallow. Marshmallowların çok fazla çeşidi var. Ben genelde bu silindir şeklinde olanları tercih ediyorum bu tatlı için. Bugün de markette tesadüf eseri böyle renkli olanları buldum ve bunu aldım. Bu marshmallow tatlının ana maddesi. İkinci ihtiyacınız olan şey bir tane böyle ince sütlü bir çikolata. Eğer siz bitter çikolata seviyorsanız bitter de tercih edebilirsiniz tabii ki. Fakat ben bugün sütlü klasik bir çikolatayla bu tarifi yapacağım. Bir paket petit beurre bisküviye ihtiyacımız olacak. Normalde ilk yaptığımda bu tarifi çilekle yapmıştım. Fakat çileğin mevsimi şu an geçti ve mevsim meyvesi olarak muzu buldum. O yüzden bugün muzla uygulayacağım tarifi ama siz tabii çilek bulabilirseniz çilekle de çok lezzetli oluyor. Ve son olarak ihtiyacım olan şey böyle fırına girebilen bir kap. Ben bunu tek kişilik bir porsiyon olarak yapacağım bu sefer ama normalde siz dilerseniz daha büyük fırın kaplarında da uygulayabilirsiniz tarifi. Önce silindir şeklindeki marshmallowlarımı şöyle ortadan ikiye kesiyorum. Bu marshmallowlar yapışkan şeyler olduğu için bıçağa yapışıyorlar. Benim de bugün bıçağım oldukça büyük. Çünkü diğerleri makinede kirli de aramızda kalsın. Marshmallowlarımın hepsini bu şekilde ikiye böldüm. Sonra fırına girecek olan bu kabımı alıyorum.
Bu şekilde tatlımın tabanını hazırladım. Alt tarafını marshmallowlarla bezedim. Şimdi sıra geldi petit beurre kısmına. Derin bir kaseye birkaç tane, bu sizin tercihinize kalmış, belli bir sayısı yok. Şöyle ben 3-4 tane petit beurre alıyorum. Ve bunları elimle ufalıyorum. Ufaladığım petit beurre bisküviyi bu şekilde marshmallowlarımın üstünde gezdiriyorum. Şimdi sıra geldi muza. Dediğim gibi elimde bu sefer çilek olmadığı için muzumu ince ince dilimleyeceğim. Dilimlediğim muzlarımı yine bu sefer bisküvi kırıklarının üstüne diziyorum. Şöyle. İnce sütlü çikolatamdan birkaç parçayı bu sefer muzların üstüne diziyorum. Dediğim gibi bunların miktarı tamamen sizin isteğinize kalmış. Siz nasıl seviyorsanız, eğer bol çikolatalı bir şey seviyorsanız bol bol koyabilirsiniz. En son olarak da kalan marshmallowlarımın böyle şapkalarını bunların üstüne kapatıyorum. Şimdi tek yapmam gereken şey bunu fırına verip 15-20 dakika beklemek. Fırın ısımız dediğim gibi fırından fırına değişiyor. Yüksek bir ısıda yapmamız tercihimiz. Bu üstleri kızarana kadar, böyle çıtır çıtır olana kadar bekleyeceğiz. Fırınımızın ısısını ayarladıktan sonra şimdi artık bekleme kısmına geldi. 15-20 dakika kadar bekleyeceğiz. Sonra tatlımız hazır olmuş olacak. Ve ta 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 tam işte tatlımızın bitmiş hali bu şekilde. Eğer bu tatlıyı siz de yapıp denemek isterseniz yaptığınızın fotoğraflarını benimle Instagram'da paylaşmayı unutmayın. Beni Melodi Elbirliler olarak tagleyebilir, orada da takip edebilirsiniz. Afiyet olsun.